Geç gelmesinin bir sebebi var da işte biz hazırlık yapamıyoruz.
Aga bir sebebi yok. Az önce minibüsle ta geriden başlayıp oraya kadar gitmemiz gibi düşün işte.
Neresi şimdi burada mekan ne?
Şu taşın arkası işte.
Burada.
Siper alıyor mu buraya? Alıyor.
Dar alan yer de var, almayan yer de. Hadi. Nerede?
Havadadır.
Ha, ta geliyor.
Sıkıyorum ben. Sıktım.
Neresi ben oğlum?
Oha.
Yusuf canını doldursana acı. Yarım galiba canım.
Yo full.
Allah Allah. Niye? Aga sakın şey <laughs> taşa vurmayalım da. Bu büyük karenin içi, içi mi şey oluyor?
Hadi be. Hı hı. Tam komple kırmızı olana kadar bekle.
Hı hı.
Yok yok. Büyük kare var ya.
Elif
O
Ah yakaladı.
odaklanıyor. Odaklandı hadi.
Bir.
tık.
Saldım ben.
Ben de saldım.
Oğlum bak.
Hadi. O düşmedi galiba. Düşmedi.
Abi kilitlenmiyor ki.
Düşmedi. Tamam mı o iş?
Heh,
Aga dur.
Tamam.
Araba kilitleniyor.
şimdi tamam.
Konvoya da dur. Konvoya da. Aha, hadi alan çık. Karavanaya gitti. Konvoya tam odaklanmıştı. Sıkacağım bir tane.
Oğlum Gökhan bu niye şey olmuyor ya?
Anan.
Oğlum İso
Efendim.
ne yapıyorsun?
Murat bize mi attı kanka bozukayı?
Kanka size atmadım. Şey, arabaya düş, odaklanmış da taşa denk geldi ya. Seninle ne alakası var?
Tamam sustu.
Sen nasıl öldün oğlum?
Sustu. Şey sustu.
Akrep.
Akrep susturdum. Tamam.
Tamam bir kişi görünüyor.
Ne bir kişisi oğlum? Arabanın iç- arkası dolu.
Dolu mu? Atayım bir tane roket.
Atma ya.
Dur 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 dur. Atmayın. Roket falan atmayın.
Tamam.
Amına kodum bak taşın tam köşesine denk gelmiş. Orospu çocuğu.
Abi nasıl vuruyorsun sen beni kenardan ya? Koş.
Bazuka atmakta acele etmeyin. Tamam mı? Bak. Sıra sıra. Biz atalım buradan. Tamam mı? Bak vuruyorsun ya. Sendeliyor kendini topluyor bir tane yaslıyor. Sendeliyor topluyor bir tane yaslıyor. Murat sonuncuyu sen at tamam mı? Olur mu?
Tamam. Tamam. Bu turda geçemezsek ben bir dahakine şu köprünün ta karşısına öbür tarafa tepeye geçeceğim.
İnşallah. Hadi. Heh, aldı benimki aldı. Hazır mısınız? Atı- atıyorum ben.
Evet.
Attım. Gökhan az bekle. Az bekle.
Atıyorum ben de.
Gökhan acele ettin aga.
Bekle.
Karavana gitti. Heh tamam.
Düştü.
Karavana gitmedi. Bekle, bekleyin.
Yok buraya geldi araba. Aki dikkat et.
Beyler burada bunu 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 bunu. İso bunu, İso bunu.
Aha önümdeymiş. Tamam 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 aldım.
Ölmüyorlar da şerefsizler hemen. Tamam kamyonla uğraşın.
Tamam araba araba.
Bak.
Aha aşağı in lan. Oğlum niye yukarı çıkıyor bu
Nereye?
Tamam tamam tamam.
ya?
Tamam çok güzel çok güzel. Çok güzel. Öl ulan artık. Öl ulan artık.
Tamam. Bir tane kaldı. İki tane kaldı. İkisi de selamun aleyküm oldu mu? Oğlum nereden çıkıyor bunlar?
Kamyonun arkadan nerede? Eh be hele şükür öldü.
Bitti mi?
Daha var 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 görünüyor daha daha
Yo,
Var mı?
görünüyor.
hayır bize gözükmüyor.
Var akrebin içinde var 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 akrebin içinde var.
Dur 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 dur.
Hah gördü galiba. Kapanın oradan şey yaptı ama öldü galiba.
Dur dur dur. Hayır ölmedi ölmedi. Ölmedi. Ayaklarına sıktım da ölmüyor.
Akrebin içinde o. Akrebin içinde o. Aynen iki kişi göründü şu an bende.
Tamam bittiler herhalde ya.
Beyler dikkatli.
Gelen giden yok.
Tamam. Hadi.
Ne oldu, arabalar mı sıkıştı?
Biri, biri kamyona... Ha İso aldın mı? Gelin şu akrebi de alalım. Akrebi de alalım.
Oğlum aynen aynen İn biriniz, in biriniz.
Uçaklarla geliyor. Oğlum niye hepiniz ona bindiniz?
Tamam tamam tamam.
Şu hadi geldi oğlum, geldi lan, geldi lan.
Hacı e,
Murat hadi lan.
Aga binmiyor. Aga arkaya biniyor. Binmiyor. Aga.
arkadaşlar oyun oynuyoruz. Biraz böyle şey stres yapmasanız.
Ya hacı basılı tut. Basılı tut. Heh.
Ha tamam, oradan biniyormuş meğerse.
Oğlum bunlar ne ara geldi hemen ya? Oğlum temizlemeniz lazım ha galiba bir şeyleri.
Evet. Basılı tutunca biniyor hacı. Oraya biniyor direkt.
İso, İso götümüzde.
Aga kapıdan bindi, oraya geçti.
Oğlum sen çok...
Arkaya biniyor diye şey yaptım ben de.
Aa çarptı salak.
Tamam hacı zaten
İçeriden biniyor oraya.
Aslında dursam sen öne mi gelsin oğlum orada?
oradan, oradan çıkıyor hacı.
Şey gibi duruyorsun ya.
Dışarıdan çıkıyor zaten.
Ha?
Aga durma sen. Helikopter falan da geliyor. Durma.
Yapıştır yapıştır hacı yapıştır.
Ben helikopterleri almaya çalışıyorum.
Ne diyor?
Escape Merryweather diyor. Kaç diyor. Kaçır diyor. Merryweather bu aracın ismi olabilir.
Oğlum bu helikopter hiç darbe almıyor lan.
Of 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 of.
Ah tamam, helikopterin biri indi. Önümüzde var mı bir şey? Arkaya mı sıkayım?
Hacı barikat barikat olduğu zaman arkaya sık.
Arkaya.
Helikopter gelince haber verin. Bak ben yola bakıyorum.
Kanka şunu
Gökhan, Gökhan, Gökhan.
pardon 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 pardon. Anasını.
Aa.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Amına kodumun çocuğu.
Hadi öleceğim şimdi.
Öl amına kodumun çocuğu. Öl amına.
Biz öleceğiz sen.
Geri gel Gökhan.
Ben öldüm de.
Öldüm ben de öldüm. Ah be Gökhan be ya. Üst, üstüme üstüme geliyor.
Hacı arkaya bakıyorum ben de.
Arkaya sen niye bakıyorsun oğlum? Ati şey sen yola baksana.
Gitme yo.
O biraz zor dönüyor ha. Virajlara dikkat et.
Yukarıdan geldi. Yukarıdan geldi.
Gördüm gördüm. Patla lan. Aha.
Murat.
Nerede? Helikopteri bulun karşıda.
Yanmaya yanmaya devam hacı.
Helikopter
Yanmaya yanmaya devam hacı.
Nerede?
karşıda.
Hoppa çok pis fake atarım.
Gökhan şimdi burada yol ikiye ayrılıyor.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İki tarafta da şey var. İleride çok keskin bir viraj var. Oraya dikkatli gelin. Dönmüyor araba.
Hacı sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Hep ucunu halledeceğiz.
Patlamıyor ya. Çıldırtıyor beni. Çok iyi be. Önde, önde.
Murat karşıdakilere, karşıdakilere.
Buyurun abi.
Helikopter geldi.
Patla lan.
Hala geliyorlar lan.
Önünüz dolu mu?
Yok.
Yok yok devam et sen arkaya.
Bir tane görünüyor ama o da duruyor galiba.
Murat ön, ön taraftaki ön taraftaki lavuklar sende.
Gidiyor.
Şoför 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 şoför. Ağzına sıçayım senin.
Ha. Vuruldum bu arada tabii.
Karşıdaki şoförü.
Aga ona bakamadım.
Murat.
Aga ona bakamadım. Dibime girdi.
Şunu alın. Şunu alın yanımdan.
İso, İso, İso
Ya dibime girdi.
Şunu alın yanımdan.
Ben bunu vuramıyorum.
Gökhanlar.
Ben bunu vuramıyorum. Dibime girdi.
Şunu alın yanımdan.
Tamam tamam bir saniye.
Vur, vur frene bas. Frene bas.
Ölüyorum aga. Öldüm aga.
Devam et Murat.
Geldin mi Gökhan?
Murat devam et.
Gökhan'ı almamız lazım mı ya?
Gökhan gel.
Bilmiyorum.
Gökhan çabuk.
Aga bana da sıkıyorlar.
Aga şunu vurun, karşıdakini vurun. Ben gidiyorum bu yoldan böyle.
Git bakalım ne olacak, çok merak ediyorum ya.
Escape Mary Letter.
Bana sıkıyorlar.
Gökhan kaldı ya. Gökhan'ı almamız lazım.
Gökhan, Gökhan ölürse biter zaten.
Evet, Gökhan'ı almamız lazım. Nereye gidiyoruz o zaman?
Bilmiyorum aga, ben Murat'ı takip ediyorum işte, onu koruyorum.
Oğlum dönelim.
Ama Gökhan öldü mü oyun bitecek oğlum.
Abi Murat giderse ben de gideceğim.
Ya dönelim diyorum Gökhan'a doğru.
Tamam devam edin. Devam edin. Devam edin.
Aha sarı çıktı, sarı çıktı, sarı çıktı.
Sarı verdi, sarı verdi.
Hallettim buradakileri ben. Delik deşik oldum ama.
O zaman platinyum hak ettin lan.
Nereye, nereye gideceğiz? Sarı çok uzakta mı lan?
Yok lan elli.
Yola çıktı.
Çık yola, seni alalım biz.
Tamam tamam ben hallettim o işi. Siz devam edin sarıya direkt. Oğlum kamyon nerede?
Murat da.
Geliyor.
Basmışsınız gidiyorsunuz lan önden. İnsan adam bekler. Murat hiç sallamıyorlar acı bunlar.
Ha. Oğlum adam girecek oraya lan. Sen girme.
Yanlaya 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 yanlaya. El freni koy.
Süspansiyonlar çok iyi arkadaşlar.
Ya,
Neresi lan? Şu deliğe mi gireceğiz?
Evet.
Sarı.
oğlum buraya gireceksin lan. Buraya gireceksin lan.
Sok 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 sok. Ha. Hadi geçmiş olsun.
Uh.
Tamam, bir daha böyle görev gelirse belli yapacağım iş.
Arabadan kim indi lan?
Kamyondan ben indim lan.
Aynen Gökhan indi.